Vaşak, kedigiller familyasından Lynx cinsini oluşturan, orta büyüklükte etçil omurgalı ve yabani hayvan türlerinin ortak adı. Kediye benzemekle birlikte normal kedi ağırlığından beş altı kat daha ağırdırlar. Kulakları normal kediye kıyasla daha uzun ve uçları tüylüdür. Kış bastırdığında ise sadece kulaklarının üzerindeki tüyler değil, tüm vücudu kalın bir tüy tabakasıyla kaplanır. Patilerinin genişliği karda yürümelerini kolaylaştırır. Afrikalı vaşaklar, vücuduna oranla Afrika'nın en hızlı ve en tehlikeli hayvanıdır. Örneğin bir antilopun boynuna atılıp onu yere çekme yeteneğine sahiptir. Gövdelerine göre küçük kalan başları ve kısa kuyrukları vardır. Evcilleştirilebilirler. Denizden üç bin metre yükseklikte yaşayan vaşaklar bulunmaktadır. Sadece iyi bir dağcı değil, aynı zamanda iyi birer yüzücüdürler. Her vahşi kedide olduğu gibi avını mükemmel gözler ve yaklaştığını hissettirmez. Dünya Koruma Birliği açıkladığı nesli tehlike altındaki yüz yirmi memeli türü arasında vaşaklara da yer verilmiştir. Vaşakların avlanılması yaşadıkları ülkede hala yasaklanamamıştır.